Günaydınlar dostlar. 27 Temmuz'da 2023'e 42 numaralı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman halka arz bu hafta yok. Onu söyleyelim. Yani çok da beklediğimiz bir şey miydi? Yani şu aşamada benim beklediğim bir şey değildi zaten. Çünkü çok fazla halka arz olmaya başladı. İster istemez piyasada bir bıkkınlık oluşmaya başlamıştı. Bunun yerine halka açık ortakların pay ihraçları var. Sermaye artırım şeklinde burada. Şimdi Doğan Şirketler Grubu arkadaşlar şirketle birleşmesinden dolayı bir tane şirkette ismini hatırlayamadım. Birleşmesinden dolayı sermayesini arttırdı arkadaşlar. 57.803 liralık bir sermaye arttırımı söz konusu. Sasa Polyester Sanayi'de arkadaşlar 20 milyonluk bir tahsisli sermaye arttırımı vardı. İşte bu euroyu arkadaşlar bir lotu 0.77 euro şeklinde ayarladılar. Ve şu aşamada 2.582.311 liralık arkadaşlar bir sermaye arttırımı söz konusu oldu nominal değerde. Menderes Tekstil'de arkadaşlar tahsisli bir sermaye arttırımı oldu. Onu da söyleyelim. Yünsa Yünlü Sanayi ve Ticaret AŞ'de arkadaşlar burada bedelsiz sermaye, yani burada aslında küçük yatırımcıyı ilgilendirecek lot sayısı anlamında, parasal anlamında bedelsiz sermaye olarak sadece Yünsa Yünlü Sanayi var. Burada baktığımız zaman arkadaşlar yeni sermayesi 30 milyon lira yaklaşık olarak arttı. Yani %105 gibi bir rakamla arkadaşlar veya %110 gibi bir rakamla bir bedelsiz sermaye artırımı iç kaynaklardan karşılanacak şekilde oluştu gibi gözüküyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dediğimiz gibi bu hafta sadece sermaye artırım haberi çıktı karşımıza küçük yatırımcı ilgilenecek şekilde. O da Yunsa'nın bedelsiz sermaye artırımı, diğerleri tahsisli ve birleşme şeklinde ve halka arzımız yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.